Paratic Gün Arası bültenine hoş geldiniz. Seçime dair gelişmeler borsayı fiyatlıyor. Detaylarına bakacağız. Depremlerin ardından yaşanan son gelişmeleri aktaracağız. Para piyasalarına dair son güncel haberlerden bahsedeceğiz. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Türkiye'nin gündeminde seçime dair gelişmeler var ve siyasetteki büyük hareketlilik piyasaları ve ekonomiyi de belirliyor. Büyük bir oynaklığa sebep oluyor. Enflasyonda beklenen hızlı düşüşün yaşanmaması ve seçim belirsizliği piyasalarda kafa karışıklığına yol açıyor. Uzmanlar aday odaklı seçim tartışmalarının borsada negatif etki yarattığını söylerken enflasyonun yüksek seyredeceği beklentisinin yatırımcı ilgisini canlı tutacağı görüşündeler. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulundu. 10 Mart Cuma günü anayasanın verdiği yetkiye dayanarak alınacak seçim kararının ertesi gün resmi gazetede yayınlanmasıyla süreci başlatacaklarını duyurdu. Gündem sapmasına yol açacak sürecin geride kalması ve seçim tartışmalarından çıkılması şarttır. Seçimlerin 14 Mayıs'ta yapılması bize bu imkanı verecektir ifadelerini kullandı. İkametgahını ve seçmen kaydını değiştiren depremzedelerin hak ve imkanlarından mahrum kalmamalarını sağlayacak Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlayacaklarını da değindi. Geçen cuma bunun startı verildi. İyiparti altılı masadan ayrıldığını açıklamıştı. Meral Akşener'in bunu açıkladığı dakikalarda borsa %3'ten fazla değer kaybetti. Sonra cuma gününün sonuna doğru ziraat yatırımının alımları endeksi toparlamıştı. Dün haftaya yine siyasetin etkisiyle başladık. Borsada yine siyaset kaynaklı sert hareketlilik vardı. Endekste %3'ten fazla bir yükseliş yaşandı. Özne yine İYİ Parti'ydi. Altılı masaya döndüğünü açıkladı. Taraflar bir formül üzerinde anlaştı. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı'nın icracı yardımcıları olması formülüyle İyiparti masaya geri döndü. Altılı Masa dün son kez ortak aday gündemiyle toplandı ve Cumhurbaşkanı adayının Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu açıkladılar. Bu haber duyurulduğunda borsada yükseliş başlamıştı. Dün %3'ten fazla bir yükselişin ardından bugünkü yükselişler de devam ediyor. Şimdi belli ki seçime kadar özellikle borsa tarafı siyasetten çok etkilenecek. Siyasetteki hareketlilik borsayı, özellikle büyük hisseleri yani BIST 30 hisselerini derinden etkiliyor diyebiliriz. Ekonomist Barış Soydan, İYİ Parti'nin masaya geri dönmesiyle İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın altılı masanın daha da güçlendiği algısını oluşturduğunu ifade ederek Anadolu Efes hissesinin dün %7,10 yükseldiğini, aynı nedenden kaynaklı dün en çok yükselen hissenin yine İş Bankası olduğuna vurgu yaptı. Çok açık ki Borsa İstanbul'da önümüzdeki günlerde seçim odaklı çok fazla yeni fiyatlanma ve hareketlilik görülecektir. Binlerce insanımızı kaybettiğimiz Kahramanmaraş depremlerinin ardından tam bir ay geçti. Unutmadık, unutmayacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kahramanmaraş merkezi depremlerde hayatını kaybedenlerin sayısını 46.104 olduğunu açıkladı.
Deprem bölgesinde bir ayda 13.753 artçı sarsıntı meydana geldi. Depremden etkilenen illerdeki 217.246 öğrencinin istedikleri illere nakli yapıldı. Hatay'da kurulan Kocaeli Büyükşehir Hastanesi hizmet vermeye başladı. 250.000 kişiye hizmeti verecek. 54 yataklı ve tam teşekküllü bir hastane 2000 metrekarelik kapalı alana sahip. Sakarya Büyükşehir Belediyesi, Kahramanmaraş merkezi depremlerden etkilenen Adıyaman ve Hatay'a kurulacak konteyner kentleri altyapı çalışmalarını tamamladı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası 6 Şubat'taki depremlerden etkilenerek Trabzon'a giren afetzedeleri İşkur ile ortak çalışmalarıyla işe yerleştireceklerini açıkladı. Güngören Belediyesi Kahramanmaraş Göksu'na 200 adet konteyner ev kuruyor. Birleşik Arap Emirlikleri Kahramanmaraş merkezi depremler nedeniyle Türkiye ve Suriye'ye şu ana kadar 202 uçakla 5715 ton yardım malzemesi ulaştırdı ve toplanan bağış miktarı 126 milyon doları aştı. Afet Yeniden İmar Fonu'nun kurulması ile ilgili kamu finansmanı ve borç yönetiminin düzenlenmesi hakkında kanunda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulundu. Deprem bölgesindeki işletmelerin KOSGEB'e olan 2023 borçlarını, felakette hayatını kaybeden işletmecilerin tüm borçlarının silindiğini, ağır hasara uğrayan yerlerde esnafa 250 bin liraya kadar 12 ay ödemesiz 60 ay vadeli yarısı hazinenin ödeyeceği %7,5 faizli kredi veriyoruz dedi. 6 Şubat 2023 tarihinden önce vergi kaydı bulunan ve depremde ağır hasar alan esnaf ve sanatkarlar başvuruda bulunabilecek. Kredi 2023'ün sonuna kadar alınabilecek bilgisini de sizlerle paylaşalım. 2 aya kadar 100 bin konteyner kurarak yarım milyon depremzedeyi daha iyi şartlarda barınabilecekleri bu alanlara taşıyacaklarını, yine 2 ay içinde 244 bin konutun 75 bin köy evinin inşaatına başlayacaklarını ve buradan yaklaşık 22 bin kişinin inşasına geçildiğini duyurdu. Mevcut planlamaya göre 405 bini konut ve 83 bini köy evi olmak üzere toplamda 488 bin yeni hane yaparak vatandaşlara teslim edileceği bilgisini verdi. İstanbul başta olmak üzere ülkemizde 6,5 milyon yapının acilen dönüşmesi gerçeği karşımızdayken siyasi hesaplarla süreci geciktirmenin vebali çok ağırdır ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugüne kadar 1 milyon 61 binden fazla depremzedeye hane başına 10 bin lira acil yardım ödemesi yapıldığını, 6 bin geçici ticarethane kurarak esnafın hizmetine verildiğini, ayrıca 3 bin konteynerden oluşan çarşılar kuracaklarını dile getirdi. Gelir İdaresi Başkanı Bekir Bayraktar, deprem bölgesindeki konut fiyat artışlarına ilişkin denetimlerin artırıldığını söyledi. Ülke genelinde ilk verilere göre deprem tarihi sonrası fiyatlarında artış yapan 37.367 satılık ve 7.363 kiralık konut ilanı tespit edildiği açıklamasında bulundu. Bayraktar, herhangi bir mağduriyet yaşamamaları için vatandaşların CİMER, BİMER gibi uygulamalarla Alo 189 ile şikayet edebileceklerini ekledi.
Gelelim para piyasalarının son güncel durumuna. Piyasalarda büyük değişimleri beraberine getirebileceği için ana gündem maddesi olarak 14 Mayıs'ta gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçim süreci izleniyor. Dolar yatay seyrini sürdürüyor. Euro ise sınırlı düşüşte işlem görüyor. İstikrarlı kur olarak da nitelenen mevcut politikada etki ilk 3 haftada rezervlerindeki 8,4 milyar dolarlık düşüşle görünür hale geldi. Bankacılar yine de depremin mevcut politikayı önemli ölçüde zorladığına ve yeni dış kaynak ya da talep azaltıcı önlemlerin süreceğini bekliyordu. Dün buna ilişkin ilk adım Suudi Arabistan tarafından açılan mevduat hesabı ile gerçekleşti. Suudi Arabistan Kalkınma Fonu, Merkez Bankası'na 5 milyar dolarlık mevduat yatırılması konusunda anlaşma sağladığını açıkladı. İlgili adım rezervleri ve dolayısıyla mevcut kur politikasını destekliyor. Merkez Bankası'nın rezervleri dost ve kardeş ülkelerin merkez bankaları ile yapılan swap ya da başka anlaşmalar sayesinde güçlendirilmiş durumda. Merkez Bankası doları kontrol altında tutmak için ihraççılardan ve turizmcilerden gelen döviz gelirlerinin %40'ını alıyor ve bu sayede de dolar desteklenerek sabit tutulmaya çalışılıyor. Merkez Bankası'nın hangi ülkelerle anlaşması var bir hatırlayalım. Azerbaycan'la 1 milyon euroluk bir depo mevduat anlaşması bulunuyor. Katar'la 15 milyar dolarlık bir swap anlaşması var. Çin ile 6 milyar dolarlık bir swap anlaşması var. Birleşik Arap Emirlikleri ile 5 milyar dolarlık yeni bir swap anlaşması yapıldı. Güney Kore ile de 2 milyar dolarlık bir swap anlaşması bulunuyor. Toplamda 28 milyar dolarlık bir swap anlaşması bulunuyor. Bu arada 5 milyar dolar Suudi Arabistan, 2 milyar dolar Azerbaycan mevduat anlaşmaları bulunuyor. Bunlar Merkez Bankası'nın rezervini güçlendiriyor diyebiliriz. Dolayısıyla seçim öncesinde dolarla çok sert bir hareket beklenmiyor. Ama seçim sonrasında dövizde bir düzeltme kaçınılmaz olacaktır. Çünkü ihracatçıların rekabeti çok azalmış durumda. Enflasyon içeride artıyor ama dolar aynı oranda artmıyor. Böyle olunca da ihracatçılar uluslararası pazarlarda zam yapmak zorunda kalıyorlar. Enflasyondan korunmak için çok fazla yatırım enstrümanı seçeneğimiz yok maalesef. Borsaya geçen sene yaklaşık 1,5 milyon yeni yatırımcı gelmişti ve %200'e yakın bir prim yapmıştı. Ama Türkiye'de finansal okuryazarlık hala çok güçlü değil. Bu nedenle yatırımcıların önemli bir kısmı da geleneksel yatırım aracı olarak Osmanlı'dan bu yana tercih edilen enstrüman yani altına yöneliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ocak'ta 23 ton altın ithal etti. Ocak ayında da dünyanın en çok altın ithal eden ülkesi olduk. Altın fiyatlarına da bakalım. Geçen haftanın ikinci yarısında sert bir hareket vardı. 1806 dolara kadar geriledikten sonra haftanın sonunda bir anda yükselmişti. Fed yöneticisi Bostic, faiz artırımlarını yaz aylarında bitirebiliriz sözüyle 1850 doların üzerine çıkmıştı. Bu hafta piyasaları etkileyecek önemli başlıklarda bugün ve çarşamba günü Türkiye saatiyle 18'de Fed Başkanı'nın konuşmaları yer alıyor. Aynı zamanda Cuma günü de haftanın en önemli verisi tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Beklentilerin çok üzerine gelir mi kaygısı var. Amerikalı yabancı yatırımcılar seçime yönelik pozisyon almaya başladılar bile.
Borsada dün yükseliş yaşandı. BIST 100 endeksi haftalık bazda %3.75 oranında kazancı işaret etmeye başladı. BIST 100 endeksi dünkü güçlü kazanımların ardında günü %3.45 yükselişle 5392 puanda tamamladı. Yeni güne ise %0.86 oranında yükselişle 5438 puanla başlangıç gerçekleştirdi. Bunun bir sebebi Akşener'in masaya dönüşü, diğer sebebi ise Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye gelmekte olan 5 milyar dolardı. 20 milyar dolara yakın bir para bekleniyordu. Başlangıçta beklenen kaynağın epey altında 5 milyar dolar ama yine de seçim öncesinde Merkez Bankası rezervlerini güçlendirecektir. Bu kaynak dolara müdahale etmek için cephaneyi biraz daha güçlendirdi diyebiliriz. Piyasalar dünyanın en büyük akaryakıt ithalatçısı olan Çin'in ekonomik gelişmeleriyle ilgili Amerika Merkez Bankası Başkanı Powell'ın yarın yapacağı açıklamalara odaklanmış durumda. Petrol fiyatları dün indiği seviyelerden toplanırken haftalık artış oranı %5'leri buldu. Brent petrolün varil fiyatı 87 dolara yaklaştı. EYT ile ilgili kanunun yürürlüğe girmesinin ardından gelen başvurular nedeniyle Sosyal Güvenlik Kurumu binalarının önünde yoğunluklar başladı. Adeta kuyruklar oluşuyor diyebiliriz. SGK'nın gelir kaleminde EYT'liler öne çıktı. EYT kapsamında olan ve eksik primlerini tamamlayarak emekli olmak isteyen vatandaşlar yeni yılda da Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödemelerini sürdürüyor. Sene sonu bilançosuna göre SGK'nın sağlık ödemeleri, emekli ödemeleri ve diğer tüm ödemelerin toplamı 1 trilyon 40 milyar olarak kayda geçti. SGK'daki bütçe açığı ise kırmızı alarm vermeye devam ediyor. Mart ayı itibariyle Karadeniz gazının hane kullanımına sunulacağı sözü için beklenen gün geldi. Ama Bakan Dönmez planı sekteye uğradığını açıkladı. Yerli doğalgaz planı için bir aylık ertelemenin yaşanabileceğini paylaşan Dönmez, muhtemelen Nisan'a kalır şeklinde ifadelerde bulundu. Dolar an itibariyle 18.91 liradan işlem görüyor. Euro 20.17 lira. Gram altın 1120 lira. BIST 100 an itibariyle 5425 puandan alıcı buluyor. Bitcoin 22.370 dolar. Piyasanın yönü ve ilgisi paralelinde gündemi yakından takip ediyoruz. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.